Hoş geldiniz. Bugün modern hayatımızda sıkça karşılaştığımız bir sorun olan dikkat dağınıklığı üzerine konuşacağız. Benim dikkat dağınıklığına bir miktar yer verdiğim başka bir videom da var. İsmi Canınız Bu Yüzden Ders Çalışmak İstemiyor Olabilir. E fakat o video ağırlıklı olarak erteleme alışkanlığının kökeni üzerinedir. Erteleme ve dikkat dağınıklığı iç içe olan iki kardeş konu oldukları için o videoda da biraz değinmiştim. E bu videodan memnun kalırsanız sonrasında o videoyu da seyredip dikkat dağınıklığı konusunun kalan kısmını da oradan temin edip tam anlamıyla zihninizde bir yerlere oturtabilirsiniz. Şimdi ise dikkat dağınıklığını yine evrimsel biyoloji ve evrimsel psikoloji üzerinden anlamlandırmaya başlayacağız. Çünkü neden odaklanmakta zorlanıyoruz? Neden işlerimize tam olarak konsantre olamıyoruz? Bunu anlamak için önce beynimizin evrimsel geçmişine göz atmamız gerekiyor. Atalarımızın mamut avladığı zamanlara bir yolculuk yapalım. O zamanlar beynimiz yalnızca tek bir işle meşguldü. Hayatta kalmak. Mamut avlamak gibi büyük, zor ve tehlikeli görevler tamamen odaklanmayı gerektiriyordu. E düşünün, bu insanlar bir anda birkaç işi yapmıyorlardı. E tek hedefleri mamutu avlamak, onu tuzağa düşürmek ya da grubuyla birlikte işbirliği yaparak hayatta kalmaktı. E bu süreçte beyinleri düşük frekansta salınım yapıyordu. E bu yavaş frekanslar beynin fazla uyanana maruz kalmamasını sağlıyordu. E yani beynimiz görevine odaklandığında rahat bir tempoda çalışmaktaydı. Delta ve teta dalgaları dediğimiz bu yavaş beyin dalgaları sakin bir odaklanma durumu yaratır. Atalarımızın beynini bu şekilde az sayıda uyaranla beslemek odaklanmalarını sağlamış ve işlerini verimli bir şekilde yapmalarına olanak tanımıştı. Bugün ise beynimize bu kadar nazik davranmıyoruz. Fazlasıyla uyaranla karşı karşıyayız. E tam da bu noktada modern hayatımızdaki dikkat dağınıklığının ana sebebi olan sosyal medya ve web iki sıfırın beyne etkisini konuşmaya başlayalım. E günümüzde sürekli ve hızlı bir bilgi akışı içindeyiz. E sosyal medya platformları web iki sıfır ile birlikte hayatımızı tamamen dönüştürdü. E Facebook, Instagram, Twitter gibi platformlar ve onların sunduğu anlık bildirimler beyinlerimizi sürekli olarak meşgul eder hale getirdi. Özellikle bu platformlardan aldığımız geri bildirimler beyin için birer dopamin patlaması oluşturuyor. Her beğeni, her yorum, her paylaşım beynimizde ödül mekanizmasını tetikliyor. Bu sürekli geri bildirim akışı beynimizin dikkat mekanizmalarını zorlamaya başladı. E, örneğin eskiden tek bir işe odaklanarak yapılan mamut avı şimdi yerini birden fazla parametreyi aynı anda takip etmeye bıraktı. Artık beyin aynı anda birden fazla görevle uğraşmaya zorlanıyor. Ya bunun en somut örneklerinden biri Counter Strike veya League of Legends gibi oyunlar. Ya bu oyunlarda saniyeler içinde sayısız uyarana maruz kalıyoruz. Haritayı takip ediyoruz. Takım arkadaşlarımızın nerede olduğunu kontrol ediyoruz. Düşmanları gözlüyoruz. Silah değiştiriyoruz ve bir yandan da strateji geliştiriyoruz. E, tüm bu parametreleri kısa sürede yönetmek beynimize aşırı yük bindiriyor ve düşünce akışımızı tıpkı bir lastik gibi gererek uzatıyor. E, böylelikle beynimizin frekansları hızlanarak daha yüksek bir tempo olan yeni normale adapte oluyor. E, düşünce akışımız zorlanarak esnetildiği vakit onun güncel çalışma temposu artık anlık çoklu uyaran oluyor. E, bu kadar fazla uyaran beynimizin frekanslarını da değiştirmeye başlıyor. E, önceleri düşük frekansta çalışan beyin şimdi yüksek frekanslı beta dalgaları ile sürekli uyarılmış halde. E, bu da özellikle öğrenciler üzerinde ciddi etkiler yaratıyor.
Bir ders sırasında öğretmen genellikle tek bir konuda konuşur ve yalnızca bir parametre üzerinden bilgi aktarır. Ancak öğrenciler sosyal medyada ya da oyunlarda birden fazla uyarana alıştıkları için kırk dakikalık ders boyunca odaklanmakta güçlük çekiyorlar. E çünkü beyin hızlı ve çoklu parametrelere alıştığından ders sırasında aynı anda tek bir konuya odaklanmak onu zorlamaya başlıyor. E çünkü bir kez lastiği esnettiniz ve düşünce akışı hızlandığı için beyninizi sizden yüksek tempolu bir aksiyon beklentisi içine girmeye koşulladınız. Beyin artık hızlı tempoda uyarılmadığında sıkılmaya başlıyor ve dikkat dağılmasına yol açıyor. E işte bu yüzden birçok öğrenci sınıfta sıkıldığını, dikkatinin çabuk dağıldığını ve derslere konsantre olamadığını hissediyor. E bu durum zamanla beynin eski çalışma düzenini bozarak dikkat dağınıklığına ve hatta zeka gerilemesine yol açabiliyor. E özellikle iki bin dört yılı sonrasında web iki sıfırın gelmesi ve bu nedenle internetin profesyonelleşmesi sonucunda son yirmi yıldır dünya toplumlarının ciddi oranda zeka kaybetmesinin ana faktörü budur. Yani sosyal medya. E dikkat dağınıklığına dönecek olursak bunun bir diğer önemli sebebi de sosyal medya platformlarının özellikle Instagram ve TikTok gibi kısa video içeriklerine yönelmiş olması. E özellikle bu iki sitede saniyeler içinde kaydırarak geçebileceğiniz milyonlarca video var. Bu platformlarda genellikle videolar yedi ila on beş saniye arasında değişiyor. E bu kadar kısa sürede bilgi almak beynimizin dopamin mekanizmasını hızla tetikliyor ve bizi sürekli daha fazla içerik üretmeye itiyor. E bu kısa videolar beynin hızlı bir şekilde dopamin almasına neden oluyor. Ancak bu dopamin kısa süreli olduğu için beyin sürekli yeni uyarıcılar aramaya başlıyor. Uzun süreli dikkat gerektiren bir işe ya da derse odaklanmaksa giderek zorlaşıyor. Çünkü beyin artık anlık tatminlere alışmış durumda. Bir diğer önemli nokta bu hızlı dopamin döngüsünün aslında beynin doğal dengesini bozması. Yani beynin dopamin kablolamasını bozuyorlar. Kısa vadeli hazlar beynimizi yavaş yavaş uzun vadeli hazlardan uzaklaştırıyor. Uzun bir kitabı bitirmenin ya da bir projeyi tamamlamanın verdiği derin haz kısa süreli videoların sunduğu hızlı dopamin patlamalarının gölgesinde kalıyor. Bu da motivasyon eksikliği, dikkat dağınıklığı ve sabırsızlık gibi sorunları beraberinde getiriyor. E, yeri gelmişken burada bir parantez açalım. İnternette başka türlü kısa vadeli haz videoları bulunan siteler de var. Kağıt havlu kullanımını mecburi kılan siteler diyelim. Bu sitelere düzenli olarak takılmak da beynin dopamin kablolamasını bozuyor. Çünkü bunlar da kısa süreli haz kaynağıdır ve az önceki sıraladığım motivasyon eksikliği, dikkat dağınıklığı ve sabırsızlığın yanında beynin boşluğa düşmesi ve unutkanlık sorunlarını da ekliyor. E bu anlattığım parantez de sizler için ayrı bir dikkat dağınıklığı faktörü olsun. E sonuç olarak dikkat dağınıklığını nasıl aşarız? Bundan bahsedelim. E dikkat dağınıklığını yenmek için beyin frekanslarımızı dengelemek ve eski yavaş çalışma moduna dönmek gerekiyor. E bu elbette sosyal medyadan tamamen uzaklaşmak anlamına gelmiyor ama bilinçli bir şekilde kullanımını sınırlamak büyük bir adımdır. yirmi birinci yüzyıl salgını olan depresyon ve kitlesel zeka kaybından etkilenmemek için günlük sosyal medya kullanımınızı on beş dakika ile sınırlandırın. Bir diğer önerim gün içinde belli aralıklarla meditasyon yapmak ya da mindfulness gibi odaklanma tekniklerine başvurmak. Bu yöntemler zihni susturarak beyni sakinleştirir, frekanslarını düşürür ve dikkat dağınıklığını azaltır. Ayrıca yapmanız gereken işler sırasında tek bir göreve odaklanmayı deneyin.
Bir anda birden fazla iş yapmaya çalışmak yerine her bir iş için kendinize zaman tanıyın ve odaklanma sürecinizi bu şekilde geliştirin. E, dikkat dağınıklığı günümüz dünyasında kaçınılmaz gibi görünse de onu yönetmenin yolları var. E, önemli olan beynimizi yeniden eğitmek ve ona sakin, odaklanmış bir çalışma ortamı sağlamak. E, burada da favori online oyunlarımızı artık tozlu raflara kaldırma fedakarlığını göstermemiz gerekiyor. Yani
O çarı sat ve oyunu yok et ki ruhun huzur bulsun.
bu konuyu burada bitiriyorum. Bu konu hakkında anlatmam gereken her şeyi anlattım sanıyorum. Kanalımda bu tarz pek çok video var ama izleyenler videolarıma yorum yapmadıkları için seksenden fazla videom olduğu halde YouTube algoritması beni ana sayfaya çıkartmıyor. Siz bu videodan bir fayda gördüyseniz başkaları da faydalanabilsin diye videoyu beğenip yorum atarsanız algoritma kanalımı daha çok kişiye önerebilir. Merak ederseniz kanalımda bunun gibi bilgilendirici videolar mevcut. İlginizi çekerse beklerim.
Bin seç, bin seç.